kırk haftalık doğum sürecini tamamladık. Her şey yolunda gitti. Annemiz, bebeğimiz gayet sağlıklı. Geldi doğum sırası. Sezaryen doğum mu, normal doğum mu? Bu kararı vermekte annelerimizin doğum korkuları ön plana çıkmaktadır. Normal doğumun avantajlarından bahsetmek istiyoruz. Normal doğum hastanede kalış süresini kısaltıyor ve annenin daha hızlı iyileşmesine katkıda bulunuyor. Büyük cerrahi risklerden kaçınıyoruz. Anestezi almıyor annelerimiz. Enfeksiyon ve kanama riski de daha düşük. Erken emzirmede normal doğum sezaryana göre daha avantajlı. İlk bir saat içerisindeki emzirme bebeğin altı ay içerisindeki emzirme alışkanlıklarını büyük ölçüde etkilemekte. Sezaryenle karşılaştırıldığında normal doğumda bebeğin doğum sonrası solunum sıkıntısı yaşama riski daha düşüktür. Normal doğumda bebeğiniz faydalı bakterileri alacağı için bağışıklık sistemi daha kuvvetli olacaktır. Normal doğum yapan bebeklerde sezaryen bebeklerine göre ileriki çocukluk yaşlarında astım ve obezite riski azalmaktadır.